Selamlar herkese. Bugün hazır yeni yama gelmişken keşif gezisinin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam son maçta kalmıştık. Artık destemize de şöyle bir bakalım. 36 tane kartımız var. Şöyle baktığımızda yeni yama geldiği için karma 6 mana oldu. Sonra değişen başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Burada evet, kartlarımızı artık 40'a tamamlayacağız. Bunu alabiliriz diye düşünüyorum. Ama burada da aydınlık muhafız can çalma veriyor. Can çalma bayağı hoş. Tutukla karşısında böyle bir şey yapılır mı? Tutukla mı, can çalma mı? Son maç için riske girmeyelim. Ya da bir şansımız daha mı var acaba? Fırlayı kesin değiştirmeyeceğim. O güzel bir anlık büyü. Ayrıca büyümüz az olduğundan dolayı ihtiyacımız olacak. Yani ikinci satırı seçip büyü yapabilirim. Ama o da 1 manadan 6 manaya çıkmış oluyor bedeli. Ya da 5'leri değiştirebilirim. Tutukla da güzel bir kart. Ama can çalma da güzel mesela. Sanırım can çalmayı bir tık daha çok seviyorum. O yüzden aldım. Zaten tutuklu oluşturan bir kartımız var diye düşündüm. Şimdi yenilenme ayinini kesin bırakmayacağım. Maskelerin muhafızı. Çağrıldığında artı 1'e 0. Mantıklı değil ama bakalım seçeneklerimize. Evet, bunu bir büyüyle değiştirebiliriz. Tekrar bunu öneriyor. Pardon. Bunu istemiyorum. Güzel bir kart öneriyor. Ya da ses dalgası. Ruh sığınağında da yine can çalma var, o yüzden bunu vermeyeceğim. Gardını aldı, güzel bir kart. Bu takası geçiyorum.
Evet. Şimdi tutukla kartımızı bu kart olduğundan dolayı değiştirebilmiştik. O yüzden soruşturmacı sihir avcısını bırakma lüksümüz yok. Öyle bir seçenek dahilinde bile değil. Ejderhanın gazabını da bırakmayalım. Ama hiç kullanmadık bunu aslında. Bunu bırakabiliriz sanki. Ama bu da yeni 7 mana. Yani yine 6 olan bir büyü yaptığında oluşuyor. Ama bu da sıyrılgan ve rakip çeker. Sanırım bu takası da geçeceğim. Elimdeki desteden memnunum. Aa, kart seçmeyeceğiz sanırım. Ya da son... Aha, kalkan yerine şunu bir seçelim hemen. Daha önce seçmemiştik sanırım. Bunu seçelim. Tamam, bu şekilde kabul ediyorum. Ejder'in boynuzları yapıp erken oyunumu daha da zorlu geçirebilirim. Ama yapmayacağım. Yenilenme ayini 2 tane, onu bırakıp bir sıyrılgan alabilirim. Bunu da yapmayacağım. Evet, bu takası da geçiyorum. Şu anki kartlarımdan memnunum. Evet, kaybetme şansımız yokmuş bu maç için. Artık desteğe bakalım. Evet, 36 tane kartımız var. Hadi bakalım. Teslim ola bastım zannettim bir an. Evet, son maç. Ayrıca merak ettiğim keşif gezisiyle ilgili. Şimdi bunu eğer kazanırsak bir şansımız daha olacak mı? Yani bir şansımız daha var, onu kullanacak mıyız? Yoksa direkt buradan ödüllendirilecek miyiz? O ikimiz de Demacia Ionia destesiyle gelmişiz buraya kadar. Garen'i güçlendiren iki tane karakter, bir tane sıyrılgan. Şimdi mecburen şunları değiştiriyorum çünkü öyle de kullanabileceğim bir karta ihtiyacım var. Rakipte büyük ihtimal vardır mı diyeyim. Aslında olmayabilir. Şunu bırakacağım. Bakalım ne gelecek. Evet, 2 manalık bir sıyrılgan geldi. Güzel. Artık onu savunmak için kullanmasam da
Ne huysuzsun.
saldırı için kullanabilirim. Şimdi sıyrılgan koymadığı sürece vurmuş olacağız.
Tam yol ileri.
Evet, büyü kullanmayı tercih etti.
Şöyle bir durum var. Hala savunmak için de kullanabilirim ama yaptığım savunmaya değecek olması gerekiyor.
İşçilik benim değilse
Mesela bununla saldırırsa kesinlikle savunurum.
Çeşni ve baharat. Dur! Kimdir o? Gözüm üzerinde.
Şimdi bunu öldüremiyor. Tamam, böyle basacağım.
Siz bir mücadele.
Diğer tur sıyırgan ile saldıracağım sanırım. Ya da iki vurmasına izin mi vereyim? Evet, o da bana iki vursun. Bakalım. Benim şunu halletmem lazım acilen. Bunu koyacağım.
Yoğur be.
Bir dakika. Böyle olmaz.
Tava darbesi.
Destekle. Dostum 3 vurmuş olacak. Tamam. Bu ölecek mi? Bu hiçbir türlü ölmüyor gibi. Tamam. Ölür gibi bir şey olursa da dayanıklılık veririz. Bu tur mu veriyor? Evet, bu tur veriyor. Ama olsun bakalım.
Boş mideyle savaşılır mı ya? Alarm ver!
Dayanıklılık vermemiz işe yaramaz. Çünkü 2 canı kalır dayanıklılık verirsek. Bir sonraki tur yine ölür. Mantıklı değil.
Adalet Demasya için.
Şu kullanılabilirdi aslında. Evet.
Saldırıyı yönet.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Yerime bak.
Orada dur.
Şuna kesin savunması lazım şu an. Diğer türlü bir dakika 17 yiyoruz. Sen şunu, sen şunu.
Nereye gidiyorsun?
Miden kaldırır mı?
Garen'den bu hasarı yiyecek miyiz? Yiyeceğiz gibi.
Adalet kimseyi beklemez.
Kusura bakmayın.
Bir çiftlik pişmanlık.
Şimdi pas geç diyeceğim. Şunu bir basacağım. Öncelikle
Ailemin şerefi için.
Garen'le saldıracağım. Savunduğu adama bağlı olarak ya bunu ya bunu vereceğim. Şu an bir karakter oynaması gerekiyor. Wow. Mecburen tamam dedik. Bu adamı nasıl yeneceğimizi merak ediyorum. Evet, elimizde büyü yok dedik. Şimdi Garen'i koyarsam buna saldırır. Bir daha saldırırsa şimdi buna 10 vururum. Ama diğer tur yine bariyere ihtiyacım olur. Garen'e karşı da bariyere ihtiyacım var. Bir düşünelim. Aa, karmayı kullanmak isterdim ama evet.
Hazırda bekliyorum.
Şimdi onu kesin vuracak. O yüzden şunu şöyle yaptık. Bu hiçbir şeyi karşılayamaz. Mecbur böyle karşılayacağız. Kaybetmiş olabilirim ya, anla ki biraz.
Yılmak yok.
Evet, ralliste gelirse kaybetmişiz demektir.
Şimdi bunu Garen'e basarsam şu an bayağı geri düşerim. Neden? Çünkü başka kart oynayamam. Bu sadece 2-3'lük savunma bile yapamıyor. O yüzden bunu alıp karmayı savunmada kullanacağım.
Ne pahasına olursa olsun İonya'ya barış gelecek.
Ve şimdiki vereceği büyünün hayatımızı kurtarmasını dileyeceğim.
Mümkün olduğunca hızlı gel.
Yapacak bir şeyim yok.
Yanınızda savaşmak güzel. Bir Demasya askeri 10 düşmana bedeldir.
Oh, Demasya için kullanacak. Evet. Tamam. Evet, şimdi bir anda saldıracak bu adam bize. Tamam. Biz şunu koyalım. Hiçbir şey oynayamıyorum çünkü şunu kullanmak istiyorum. Pas geçeceğim. Adamın bir anlık gaflete düşmesini isteyeceğim.
Benimle bak.
Evet.
Korku en büyük düşmanımız.
İnançla hareket et.
Evet, Garen'i vermiş olduk. 2 Garen harcamış olduk ama değdi mi? Bakalım. Değdi mi değmedi mi?
Adalet! Vazgeçmeyeceğim. Dikkatli ol. Bir Loran'a kafa mı tutuyorsun?
Yani <laughs> görünüşe göre değmiş olabilir ama sadece adamın bunu tahmin edememesinden kaynaklı bir durumdu.
Demirciyim ben. Asker değilim.
Evet, sonunda bunu istiyorduk. Bunu da aldık gibi. Adam burada düşüncesiz oynadı yani. Yoksa bu maçı kazanmıştı. Evet, kazanmıştı. Sadece bir an kazandım dedi. Bu yüzden kaybetti sadece.
Göreve hazırım.
Şimdi full adam basmaya devam edecek ve Demasya için oynayacak.
Rehberim Erdem.
Evet, can çalma aldı. Ama bende şu an bu var.
Azmini kaybetme.
İyi ki vermemişiz. Evet, şu an rally şansımız var. Ama ben Garen'e 10'a 10 yapmak istiyorum.
Şöyle bir şey de yapabilirim. İlerisi için eğer bir manası kalırsa, ay benim bir manam kalırsa şunu geri gönderir tekrar koyarım. Garen'i 12-12'de yapabiliriz. Şimdilik rakip çeker mi yapsam? Evet.
Adalet kimseyi beklemez.
Rakip çeker iyidir. Tamam. Neden arttı bunların canı? Takviye birlik. Bu neyin acaba? Neyse.
Zarafetin kuvveti, kılıcın güzelliği.
Saldırı yapmaması gerekiyor. Evet.
Haklıyız, kazanacağız.
Ben de buradan şunu alacağım sadece. Tamam. Bunun dışında saldırı yaparsa yine savunabilirim.
Umut ölmez.
Güzel bir kart geldi ama karma level atladı.
Ve mantığım el ele.
Bu kart geldi. Evet. O zaman güçlendirmeleri yapmaya başlayalım.
Düzen inananları ödüllendirir.
Mesela şöyle şunu koydum.
Şunların suratını dağıtıverelim hele.
Karmaya veriyoruz tabii ki. Saldırdıktan sonra geri gönderebilirim birimi.
Payıma düşeni yapacağım.
Şunu değil. Şunu da değil. Şunu.
Gece çöküyor.
Bu şekilde saldıracağım. Rally olayı bizim için iyi. Bunun nedeni yani adamın öncüsü var. Mesela bizim de rally'miz var gibi düşünebiliriz.
Evet, saldırmayı düşünüyor. Ama bir sonraki tur, biz de bir sonraki tur Garen'i 12-12 yapmayı düşünüyoruz.
Başkalarını düşünmeye zaman ayır.
Sen nereye, ben oraya.
Ama bu şekilde kazanıyor mu yoksa? Bu da hangi düşmanı öldürelim diye bir soru var. Bunu öldürelim diyorum.
Miğferimi al.
Evet, büyü bastığından dolayı şimdi bir şey kaldı. Ya şu an bak şunu yapabiliriz. Kime? Sıyrılgan'a veririm. Bir sonraki tur sıyrılgan karakter kesin vurmuş olsun.
Kalkanım emrinde. Bu kadar.
Hazırda bekliyorum.
İnançla hareket et.
Kılıcımı beğendin mi?
Yaklaşma. Senin için
Diğerlerini mecburen feda ediyormuşuz gibi olacak ama. Hadi bakalım.
Kılıcımı sakla.
Ama bir de rally sıram var benim ama Garen'le saldıramıyorum şu an.
Ölüm kadar sessiz.
Ama bu ikisiyle saldırabilirim.
Düzenimizin gücü.
Ama o da şu an için mantıklı olmadı.
Kimse azmimizi sorgulayamaz.
Ya da oldu mu?
Karma kesin vursun mu diye bakıyorum. Evet, şu an kazandık, bir dakika. Savunacak ya da karmayı adam kaybedecek ya da kazandık. Güzel. Bu da bizim için karlı.
Ustam.
Azmini kaybetme.
Evet. Oo, sevdiğim kart geldi ama bu tur bunu basasım var.
Yüzbaşı Crownguard. Bana Garen. Hainler ölmeli.
Hiç affetmiyorum. Bunu oraya basıyorum.
Hadi saldırsana.
Vatanım için.
Ekstra bir <laughs> yok maalesef.
Her şeyimi verdim.
Evet. Bir canı kaldı. Büyük ihtimal bunu da kazandık. Ama adam gibi kazandık diye düşünmeyeceğim. Wow, güzel kart geldi. Karma da var.
Elimden geleni yaparım.
Cithria değil mi? Böyle devam.
3 tane kartı var. 3 ile de vurmasına izin vereyim mi? Evet, öyle yapacağım. Ben de 2 tane kart çekeceğim. Bakalım.
Barışla gel.
Oy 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 oy. Hadi Garen'in canını fullemeye çalışayım yine son maç.
Oranlar elinde kılıçla doğar. Biz İonya'nın iradesiyiz.
Bıraktı adam ya. <laughs>
Olması gerektiği gibi.
Evet, buradan sonra da ne oluyor birlikte bakalım.
Güzel. 7 galibiyet. Sınav tamamlandı. Evet, ya da bunu bir sonraki video. Çünkü şu an nedense açılmıyor gibi. Çekilip ödül alabiliriz ya da 7 maç daha oynayabiliriz. Evet, ne yapacağımı daha sonra karar vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.